Herkese selamünaleyküm. Ben T R T MORFİX. Bugün sizlerle P U B G Mobile oynayacağım. Bunu başlatacağım. Ben şunları açıp başlayacağım maça. Attım bir iki atacağım. Bana neden böyle renk falan çıkıyor da? Bilmiyorum neden. Neyse. Buradan Aa, seç. Arkadaşlar on abone olamadık. Dün attım videoyu. Oyun falan da seçmemişsiniz. Ben de P U B G Mobile geleceğim biraz. Video çekmek isterim. Başlayalım. Arkadaşlar bakın ciddi söylüyorum. İlk bizim bak benim ilk on abone değil de on abone çok olur. Gerçi az olur bayağı. Bayağı az olur. Bak yemin ederim ki on bin abone de hmm, e, play code vereceğim. Play code e, çekiliş yapacağım. Kim gelirse artık on bin abone de yapacağım. Ama şu an değiliz. E, play code vereceğim. Çekiliş yapacağım direkt. Yani on bin abone her gün hedef koyacağım böyle. Hatta on bin çok mu olur diyorsunuz? on bin bence fazla olur. Tam iki üç bin abone ol, abone de ee, şey yapacağım. E, play code vereceğim yemin ederim. Öyle bir tane fotoğraf çektim.
Sonra ne yaparım? Sonra ne yaparım? Sonra yine play code falan veririm. Yine hedef koyarım. Bu sefer iki üç bin yapmam artık. on bin fazla olur. on bin yaparım ya. on binleri hedefi yine yapacağım. on bin hedef. Kaç liralık diye beklerseniz e, yüz T L falan. iki yüz mü olur ya? Bilmem ki iki yüz mü? Yok. yüz T L'lik play code vereceğim. Bak ilk ilk te elli T L'lik, ilk iki binde elli T L'lik, on binde e, yüz T L'lik. Ondan sonrasını daha sonra düşünürüz. Daha iki bin olmadık. Daha bir abone bile değil. on abone bile olamadık daha. Her zaman olacak. Bu duyurum böyle. Size nereden ulaşacağım diye sormayın. Size TikTok'tan ulaşmam gerekecek. Kodu oradan vereceğim. Bilmem ne yaparsınız. Ne yaparsınız en fazla? P U B G falan yüklersiniz. Oynuyorsunuz tabii. Ben size bıraktım. El, ilk iki bin üç bin abone de elli T L'lik, sonra yüz T L. Arkadaşlar bu arada e, cihazımın ismi e, Redmi. Adam yok. Bunları bir alsana. Arkadaşlar ee, bir şey söyleyeceğim bu ara. Ben bir kanalda daha daha yapıyordum. TikTok'ta e, vardı ya şöyle. Net söylerim sonra. Ben de işte dün attım hep futbolla. Arkadaşlar neden şey seçmediniz ya? Oradan oynayacağım da.
Arkadaşlar hatta yine söyleyeyim, iki üç bin abone de, aa dur adam var. Bot var lan. iki üç bin de şey yaparım bir de, ne zaman bitecek diye sormayın. Şeyde bitecek. Ee, iki bin yirmi altının o alan adam bot inmiş. iki bin yirmi altının sekizinci dokuzuncu ayında şey bitiyor var. iki üç bin yapamazsınız, e, vermeyeceğim. Ya da iki bin yirmi yedide biter, bilmiyorum. on bin ana dur, on bin yapın da. Ay, iki bin yapın da. Yarısı bende. Eğer yapmazsanız takipten çıkın arkadaşlar. Ay, abonelikten çıkın arkadaşlar. Hatta bir tane daha hedef koyayım. bin T L'likte yirmi beş atayım. Ne diyorsunuz? bin T L'likte yirmi beş bin T L ne ya? bin abone de yirmi beş T L vereyim o zaman. bin, ilk bin ara, aa, Roblox videosu gelir mi bilmem ama gelir bence. Sonra gelir ama şu an değil, öldük. Arkadaşlar konsept e, kötüyse tabii siz de önerebilirsiniz bana. Başka ne yapayım? Ben bir şey diyeyim ya, hesap veremem. P U B G'den hesap veremem. Benim sadece bir tane hesabım var. Başka hesap veremem, ona söyleyeyim yani. Benim kim var oyunda? Salih'im var, Muhammed'im var. Oğlum ben bunu bilmiyorum ya. Sileceğim mi? Neyse şu an. Ablam var. Doki. Doki. Ha. Sirdazlı. Yahu. Sart. Elif kimim? Ha. O benim şey hesabım var. Ben onu da kandırıyordum. Bu arada yeni yılınız kutlu olsun. Biraz geç söyledim galiba. Yeni yılınız kutlu olsun. Elhamdülillah Müslümanım. Yılbaşı falan kutlamam ben. Ama yeni yıla... Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapmamı söylemek istiyorum. Yani yıl yeni yılı girince ne olacak? Kalbiniz mi değişiyor? Ben bunu açıklamaya da bırakacağım bu ara. beş yüz abone de de on T L mi yapsam? beş yüz abone tam. beş yüz abone de on T L. Ya arkadaşlar daha ne istiyorsunuz ya? Daha nasıl hedef koyabilirim? Daha ne istiyorsunuz? Söyleyin ne yapayım ben de.
Oğlum zirve mi girsem? Yok. Ben devam edeceğim. Arena mı girmeyeyim ya? Arena iyi olmaz. Of abi. Bu, bu videoda editleme olur bu ara. Gerçekten bu videoda da editleme olur yani. Edit de olmasın da ne diyeyim yani ben. Arkadaşlar reklam gibi ama reklam nasıl olacak? Şey çok güzel ya, ben bayağı kullanıyorum.
Good luck, mates. I got the triple elimination medal.
Roblox çok oynuyorum da şey çok iyi ya. Nereden ismi? Anasını satayım, ismini unuttum bu zamanın. Uygulamanın ismi neydi? Aa, Standoff mı neydi? O çok güzel ya. O da silah oyunu. Efsane. Silah oyunu bir de Standoff. İki, onunla bir şey olur ya bölümü. Bitirici mi? Ne alaka ya? C iki yetmiş üç. Bitirici de iki yetmiş üç. Şöyle alacağım. Nasıl olur? Ay vardı ya. Ee, bak dalga geçmiyorum. Şey vardı ya. Hmm. Abi ben gerçekten takıldım ya, ona bayağı takıldım. Şu Beşiktaş e, Fenerbahçe maçında adam son dakikada nasıl gol attı ama ha. Vallahi iyi attı. Çen. Canım sıkılıyor ya. Oğlum gelsene. Mod gelmiyor ki, harita gelmiyor. Harita gelsene. Burası bildiğim evi. Bak modu çok ezberlememişim ha. Bak burada ev var. Şurada ev olması gerekiyor. Bak burada ev olması gerekiyor. Bak, aa bak derim işte. Bileyim orası mıydı bilmiyorum. Ananı satayım.
Ama ben nasıl öldürebilirim ya? O yüzden gelmedi bu Galatasaraylı piç. Beni öldürdü.
Get in the car. Get in the car. Get in the car.
Hatta bir tane de bilmece sormak istiyorum.
Get in the car. Get in the car.
Ha, bunu herkes çok soruyor ama bilirsiniz yani. Bakın e, İstanbul, e, pardon İstanbul harika. Ha, Türkiye'de iki tane, insanlarda bir tane olan şey nedir? Bu da günün sorusu olarak gelsin. Soru çok vermiyorum ben. Bunu söyleyeyim yani. Tekrar sorayım soruyu. Türkiye'de bir iki tane, insanlarda bir tane olan şey nedir? E ben şimdi cevabını biliyorum da yani insanlarda Türkiye'de yaşıyoruz biz. Dur iki bin yirmi altı etkinliği gelmiş lan, çok iyi. Bak şu etkinlik, bak şu etkinlik beni benden aldı ya. Son iki bin altı, yirmi altı diyor, ananı bir pas. Onu görmeniz gerekiyor ya. Ne diyor? Yeni yılda çorbanız bol olsun. Hadi hadi nerede? Ha? Neşeli insansın. Bir tık daha. Ne? Bu ne? Bu ne? Bilmiyorum ben bunu ne? Bu ne? Araba mı bu? Ne? İçinde birisi mi var bunun? Kim var içinde? Beni diyor ya, sen kimsin lan? Oğlum sen kimsin lan? Gel lan. Hocam kim bu? O kim? Ben bunu yolda yakaladım. Bekle, senin önünü keseceğim. Sen kimsin ben? Senin var var ya. Allah Allah. O ne? O benim ne bu? Aa, dur dur. Bu ne? Anne. M yirmi dört çıktı. M yirmi. Bırak. Aa, senin ben. Aa. Aa, bırakır mısın? Bırakır mısın? Bu ne? Uhu. Uhu. Ne oldu?
Araba, istediğimi arabaya çıkartıyorum. Ben Dacia arabam Dacia istiyorum. Ben arabam Dacia. Arabamız hazır. Seviyorum çıkalım maça anan. Oğlum bak bu kısmına bakmaya gelmez ha.
Help!
Deniz ulaşma bana uç uç. Uçma. Denize uçma.
Please recall me.
Please call me. Please call. Please call me. Call me the hands. Belki. Benden birisi mi ağlıyor yoksa benim kedim mi? Bekleyin iki dakika arkadaşlar. Bekle geldim. Ne oldu? Niye mi ağlıyor? Niye mi ağlıyor?
Bunu uyku açılıyor.
Bence gelsin gelsin. Ben gelsin burası. Tamam gidebilirsin sen. Dursana oğlum. Oğlum dursana, bırakayım seni şurada. Geç. Lan dur. Dur lan sen, dur dur.
Help!
Ananı dur dur. Bırakacağım seni, sakin ol. Arkadaş hemen kaçtı ya.
Awesome.
Oo, davetsiz misafir. Hayır.
Thanks.
Hayır lütfen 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 lütfen. Please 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 please. Please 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 please. Hayır yapma Buta. Buta bunu yapamazsın.
Please recall me.
Eşek. Ben öldüreceğim. Kilim olsun. <laughs> Üşüdüm lan buz gibi.
Awesome. Thanks.
Oğlum abi eksi bir anasına. Neyse küfür etmek yok. Hop, battaniyenin altında ısınamıyorum ya. Nasıl bir şey ya? Ya önümü göremiyorum. Arkadaşlar millet iki dakika anasına babasına sövüp. Hayır, ben size bir tane daha kanal önereyim mi?
Please recall me.
Çok güzel bir kanal ya. En sevdiğim. Bakir Kertenkele otuz bir bilenler buraya. Bakir Kertenkele etiket, etiket yoktu değil mi bunda? Bilmiyorum, etki, etiketleme varsa etiketlesinize. Lesinize. Konuşmayı keşke öğrensem. Etiketler misiniz? Görsün. Görsün lütfen görsün.
Dağlarda düşman. Altında taşlar gece yarısında eski yaralar sızlıyorlar. Rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yaralar sanki sızlıyorlar.
Please recall me.
Herkesler bana come come please please come.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Gelsene. Ne gidiyorsun geliyorsun ya? Bekle. Uçurdum oğlum seni zannettim. Kafiri bot olmaya çalışıyorum. Bu arada bu arkadan dolaşıyor galiba ha. Ya bak. İnsanlık ettim ağzımıza sıçıyorsun ha. Çık lan şuradan. Çık lan. İnsanlık edince böyle oluyor işte ya. Niye haklısın ben ya da. Pıtı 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 pıtı. Baskın. Baskın da falan. Üst katta falan.
Help! Help!
Ne yapıyorsun? Şu an ee, geri üstümde. Elimin ayarını s- oynamam gerekiyor.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Allah Allah. Bir numara kaldıramıyorum kanka. Kusura bakma. Allah'a emanet, görüşürüz. Seni seviyorum. Kerim ne yapıyorsun ya? Pamuk. Anasını satayım. Bak adam ne giymiş? Abi Fenerlere saygım var da. Yani ben Fenerleri fazla sevmiyorum. Ama siz hariç tabii. Bir de komando setini giymiş ya. Lanetli komando seti. Sen bunu nereden aldın ya? Senden senden önce olduysam, benden önce duyduysan. Ne yapsam ya? Canım çok sıkılıyor şu an. P U B G'de sıkılıyor nasıl? Heh, adam buldum ya. Oh be, şimdi çatışmaya gidiyor. Gidiyor hadi gidiyor. Anasını satayım. Altımı yok ettim. Şimdi altıma ettim. Ne? Ebenin nikahı. Oğlum neresi nasıl çıktın lan? Demek ki açmadan her yere çıkabiliyormuş. Bak kardeş senin yüzünden ölüyordum ya. Ben sana özledim sen in şuradan. Ben şunları bir halledeyim abicim. Ay sikeyim, ay sikeyim. Ay sikeyim, ay sikeyim.
Murat benim korkumu gördün mü?
Bilmiyorum şey sus. Oğlum. Çıkarsam. Of dur. Orada bombam da yok. Aa var lan. Ama ne yaptım? Assi. Assi, has, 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 has. Has. Benim üç numara sendeyiz. Üç numara kanka sendeyiz. Üç numara hadi üç numara. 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 Üç numara.
Aa lan dur, elimi ısırma lan. Bırakacağım seni, bekle. Deli. Ayağını çarptı deli ya. Gel abicim. Ne yapsın?
Awesome.
Kaldır please please. Ya boş ver, bot şimdi gelmez abi. O bot ben orada. Rüyanda görürsün o botu sen, bekle. Rüzgar. Oğlum o kadar hızlı gittim ki. Nerede? Lan kedi nerede o? Aa. Ay ayağım gitti. Ay ayağım gitti. Ben canımı basayım. Geç bile soktum, inan soktum. Soktum, hasreti. Hissedemezsin, anlamıyorsun. Kalbim bin yarayla. Aa, sen nasıl bir botsun? E beni on, on, abi, ah. Abi geldiler abi. Abi geldiler abi.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Bizim üç numara savaş arasında. İki numara az. İki numara kanka. Allah'a emanet. Ay F olmaz. Videonun çok uzun olmasını da istemiyorum be. Videonun çok uzun olmasını istemediğim için videoyu burada bitiriyorum. Ama lütfen bakın. Şimdi tekrar söylüyorum, tekrar sunuyorum. on bin abonede yüz T L. Hmm, abi on bin çok az ya. Tam on yirmi bin abone de tamam mı? yirmi bin abone de biraz fazla olacak tabi, bekleyeceğim tabi. yirmi bin de tamam mı bakın yirmi bin de e, elli T L az olur yirmi bine. Tamam yetmiş T L, tamam altmış T L. Ee, bin, iki bin de de bu arada herkese vermeyeceğim ona göre. Yani çekiliş yapacağım. Ve o benim için e, şu an altmış altı videoyu e, beğenirseniz ne kadar yorum yapacağınız size kalmış. Ben de şimdi şöyle bir şey sunuyorum. üç haftanız var, tamam mı?
yirmi beş T L çekiliş yapacağım. Herkes yoruma yazsın. Tamam mı? Ben şimdi şey yapacağım. Shorty atacağım. Herkes yoruma yazsın. Bu kadardı. Allah'a emanet, görüşürüz. Kapatıyorum videoyu. Bye. Tekrar söylediğim gibi her şey geçerlidir. yirmi bin abone de de yetmiş altmış T L vereceğim. Ee, yani play kod olarak. on bin mi olsun? Tam on binde de otuz T L vereyim. beş binde de yirmi beş T L. Tamam, hadi görüşürüz. Allah'a emanet, görüşürüz. Kendinize iyi bakın dostlar.